Başarılı bir işbirliği olduğunu düşünüyoruz. Çünkü Kofana hem erişilebilir hem ekibinin yetkinliğiyle bizi güvende hissettiren bir partner oldu. T L C Klima on yaşında bir iklimlendirme sektörü oyuncusu. Küçük bir şirket olarak başladık ama çok agresif büyümeleri yıllar itibariyle sürdürüp bugün sektörde ilk beşi zorlayan, yüz elli milyon dolar ciroya koşan bir iklimlendirme sektörü oyuncusu. Distribütörlüğünü yaptığımız marka Gree Klima. Gree Klima dünyanın en büyük klima üreticisi. Çinli bir teknoloji. Çok agresif şekilde teknolojisini geliştiren, sınırları her geçen gün zorlayan ve ürettiği her ürünle pazarda çok ciddi yer alan bir üretici.
Daha önce yerel bir firmanın geliştirdiği bir C R M programı kullanıyorduk. Firmamız hızlı büyüyen bir firma. Bununla birlikte hem C R M içindeki hem dış sistemlerle olan entegrasyon ihtiyaçlarımız gün geçtikçe büyüdü. Ancak o gün için hizmet aldığımız firmadan istediğimiz hızda ve kalitede hizmet alamamaya başladık. Bunun üzerine hem departman yöneticisi arkadaşlarım hem şirket yönetimi beni bir alternatif aramaya yönlendirdiler. Bu noktada tabii aynı hataları tekrar etmemek ve aynı problemleri yaşamamak için dokümantasyonu olan, altyapısı güçlü olan ve günden güne gelişen bir platforma ihtiyacımız vardı. Bu ancak bugün global firmaların sunduğu Salesforce gibi markalarla mümkün oluyor. Tabii biz bir alternatif arayışına girdik. Bu noktada farklı bir referansla temas ettiğimiz Kofana Digital'le bir araya geldik. Görüşmelerimizi gerçekleştirdik. Diğer alternatifler arasında hem platformun teknik gücü hem de Kofana Digital'in müşteri odaklı yaklaşımı Salesforce'u bizim için ön plana çıkardı diyebiliriz.
Kofana'yla yapmış olduğumuz işbirliğinin başarılı bir işbirliği olduğunu düşünüyoruz. Çünkü Kofana hem erişilebilir hem ekibinin yetkinliğiyle bizi güvende hissettiren bir partner oldu. Tabii ki hani I T müdürümüzün bu konudaki tercih ve analizlerine çok güvenmenin yanı sıra ben de teknoloji noktasında bilgi seviyesine güvendiğim bir sürü arkadaştan da neyi tercih etmeliyiz, neden tercih etmeliyiz dediğimde gelişim potansiyeli için Salesforce'un doğru bir ürün olduğu noktasında çok hemfikirdiler. E, Bütün bunlar bir araya gelince Salesforce ve Kofana yolculuğu başladı.
Salesforce'la birlikte sadece geçmişi değil, geleceği de veriye dayalı olarak gözlemleme imkanına sahibiz. Satış, montaj, şikayetler gibi e, operasyonel olarak kritik her veriyi aynı platformda birleştirmiş olmamız karar verme süreçlerimizi hızlandırdı ve daha isabetli hale getirdi. Salesforce'un A P I First mimarisi sayesinde satış, servis ve müşteri deneyimi süreçlerimizi birbiriyle kusursuz bir şekilde entegre etme şansına sahip olduk. Bu mimari sadece bugüne değil ama gelecekteki gelişme ve büyümeye de uygun bir altyapı sundu. Yönetim olarak Sadece bugün ne olduğunu değil, neden olduğunu ve ne yapılması gerektiğini de daha net bir şekilde görebiliyoruz.
Müşteri deneyimi departmanı bu sene bizim buradaki ekibimizin de aslında büyümemizle birlikte yeni oluşturduğumuz bir departman. Daha önceden müşteri hizmetleri diyorduk, artık müşteri deneyimi demeye başladık buna. Çünkü müşteri deneyimi, müşteri yolculuğunda bir bütün ve müşteri hizmetleri de bunun çok önemli bir parçası. Yani müşteri deneyimi dediğimizde ilk bayideki bir kişinin ilk içeri girmesiyle başlıyor veya bizi aramasıyla veya web sitemize girişiyle başlıyor. Ürünün montajıyla belli bir noktaya geliyor. Sonrasında da hiçbir zaman bitmeyecek bir şekilde bir bağ kuruyoruz. altı yıl garantili ürünler satıyoruz. Şimdi Salesforce'ta bu geldiği zaman bir datanın çeşitliliği bizler için çok önemli hale geldi. Yani çok çeşitli datayı biz kendi önümüzde bir bütün olarak görüyoruz. Buna en net cevabı hazırlıklıyız artık diye söyleyebilirim. Daha önce neler yaşamış bu insan ve sonrasında biz ona nasıl hizmet vermişiz ve sonrasında potansiyel olarak da biz ona nasıl hizmet verebiliriz'i düşünmeye başladık. Şu anda biz sistemi burada canlıya aldık ama Salesforce'la ilgili benim ve I T'nin en çok bizi heyecanlandıran tarafı şu ana kadar yaptıklarımız değil aslında. Yapacaklarımız bizi çok heyecanlandırıyor. Çünkü biz şu anda bir müşterimizin avukat müşteri olmasını sağlayacak bir güce eriştik. Yani bu kişinin artık yakınları da klima alabilir ve bunu biz satabiliriz. Bunu ancak Salesforce'la yapabilirdik. Çünkü o ilişkiyi kuramıyorsunuz başka türlü.
Bizim için en belirgin fark departmanlardan, yani iç müşterilerimizden gelen taleplere cevap verme hızımızdaki önemli artış oldu. Bu birkaç etkene bağlı. Salesforce öncelikle bir firmanın kendi kendine yeter hale gelebilmesi için çok elverişli bir platform. Bu hem dokümantasyon anlamında çok güçlü olması hem de arkasında Trailhead gibi isteyen herkesin kendi kendine öğrenmesine imkan sunan bir öğrenme platformu olmasına bağlı. Biz proje devam ederken Kofana Digital'in de yönlendirmeleriyle birlikte ekipçe Salesforce konusunda yetkin hale gelmeye başladık. Canlı geçiş tarihinden sonra da gün geçtikçe bu kapasitemizin arttığını görüyoruz.
Salesforce bizim için sadece bir kayıt sistemi değil, aynı zamanda müşteriyle daha bilinçli, daha hazırlıklı iletişimimizi kurmamızı sağlayan bir platform oldu. Müşteriyle görüşmeden önce sistemimizde ne kadar teklifi var, ne kadar siparişi var, ne kadarı siparişe dönmüş tekliflerin, finansal durumu nedir gibi konuları anlık olarak görüntüleyebiliyoruz. Bu görünürlük hem kişisel performansımıza katkı sağlıyor hem de ekip olarak stratejik adımlar atmamıza yardımcı oluyor.
En büyük fayda süreçlerin merkezi ve şeffaf bir platform üzerinden yürütülmesi oldu. Siparişin bize iletilmesinden teslimatına kadar olan tüm süreçleri tek bir noktadan yürütebilmemiz bize zamandan tasarruf etmemizi sağladı ve hata payımızı oldukça düşürmüş oldu. T L C Klima Lojistik Departmanı için hazırlanan dashboard ekranı ise diğer tüm departmanlar arasındaki anlık bilgi akışını daha hızlı ve etkili hale getirdi. Özellikle sipariş durumu, stok mevcudu ve teslimat planları ile ilgili olan güncellemeler sayesinde diğer tüm departmanlar için aynı bilgiye sahip oldu ve bu durum ise şirket içinde koordinasyonu sağladı.
Salesforce ile birlikte satış sonrası hizmetler süreçlerimiz daha hızlı ve izlenebilir bir yapıya kavuştu. Arıza bildiriminden müdahale sürecine, yedek parça temininden servis kapanışına kadar tüm süreçlerimizi tek bir platformdan yönetebiliyoruz. Bu sayede ekip içi koordinasyonumuz güçlendi ve müşterilerimizle olan iletişimimiz daha sürdürülebilir ve şeffaf bir hale geldi. Salesforce'la birlikte hak ediş sistemimizi otomatik bir hale getirmeye başladık. Bu sayede çok fazla zaman kazanmaya ve artık doğru bir hak ediş ödeme planlaması yapmaya başladık. Bununla da birlikte ödemelerimizi daha hızlı yapmaya, bir fatura kargaşasının önüne geçmeyi başardık. Sonuç olarak manuel yükümüzü azaltarak asıl odaklanmamız gereken konulara odaklanmaya başladık. Bunlar neler? Servis kalitemizin arttırılması, müşteri memnuniyetimizin arttırılması. Bu iki konu bizim için çok önemli ve Salesforce'la birlikte biz bu konulara daha da odaklanmaya başladık. Salesforce ile yapabileceklerimizin sınırının olmaması bize sadece bugünü değil, yarını da büyük bir motivasyonla planlama imkanı sunuyor.
Kofana ile sağlıklı bir işbirliğimiz var. Eee, bu işbirliğinin bizi götüreceği her yere de güvenle gidebiliriz diye düşünüyorum. Umarım gelecekte Salesforce ve Kofana'nın bize kurdurduğu hayaller güçlü bir T L C'yi, iklimlendirme sektörünün çok daha güçlü ve dinamik bir oyuncusu olmamızı sağlayacaktır.